Hayır diyemediğin her şey senin yöneticindir. Öyleyse senin yöneticin kim? Para mı? Beğeniler mi? Konfor mu? Zevklerin mi? Bunu hiç düşündün mü? Ben bunu kendime sorduğumda cevabım yıllar içinde çok fazla değişti. Hadi gelin size bir bunu anlatayım. Bundan tam 6 yıl önce bana bu soruyu birisi sorsaydı çok farklı cevaplarım olurdu. Çünkü o zamanlar kendi hayatımın patronu değildim. Ama şu anda kendi hayatımın patronuyum. Ne değişti biliyor musun hayatımda? Hayır demeyi öğrendim. Başkasına değil, kendime hayır demeyi öğrendim. İsteklerime, ihtiyaçlarıma, her şeye bir hayır demeyi öğrendim. Kendimi sıkıştırmayı, kendimi o yokluğun içerisinde yormayı denedim. Ve bazı konularda kendimi sınadım, yüzleştim. Bakayım yapabiliyor muyum? Bakayım bunun üstesinden gelebiliyor muyum? Bakayım ne kadar güçlüyüm. Güçlü olduğumu fark ettiğim her an daha bir özgür hissetmeye başladım. 2004'ten beri kamp yapıyorum. Yani çocuk yaşlarda başladığım bir kamp hayatı deneyimim var. Ama son o 6-7 sene benim için çok büyük bir dönüşüm noktasıydı. İki tane Yağız vardı yaşadığım. Birisi doğaya giden, mutlu olan, işte keyfini çıkartan Yağız. Birisi de işe giden, işte ay sonunda bir kazanç sağlayıp kendine farklı imkanlar yaratmaya çalışan bir Yağız vardı. Ama bu iki Yağız'ın arasında büyük bir fark vardı. Ve o fark son zamanlarda içimi kemiriyordu. Sonunda karar verdim ve işi bıraktım. Parasız yaşamaya başladım. Ciddi anlamda parasız yaşamaya başladım. Para hiç icat edilmemiş gibi. Bununla birlikte insanlarla iletişim şeklim de değişmeye başladı. Ben insanlara emek verdim, insanlar bana emek verdi. Emek değiş tokuşu yapmaya başladık. Bu ister istemez bir kararla, bir kıvılcımla olan bir şey, oluşabilen bir şey oldu. Ben bilgimi vermeye başladım, bilgi almaya başladım. Maddi anlama dayanmadan manevi olarak o kadar fazla <laughs> ticaret yaptım ki bazen sahilde uyudum, bazen ormanın derinliklerinde uyudum. Farklı alanlarda yaşamayı öğrendim, uyum sağlamayı öğrendim. Zorlandım, çok zorlandım ama bir şey öğrendim. Zaaflarımla ve güçsüzlüğümle yüzleşmediğim sürece ne güçlenebilirim ne özgürleşebilirim. Bunu anladıktan sonra farklı bir kapı açıldı benim için. Bana diyorlar ki sen influencer'sın, bol keseden atmak kolay tabii. Ama gerçek öyle değil. Sosyal medyadan para kazanmak düşündüğünüz kadar kolay değil. Bugün maalesef birçok fenomenin arka planını biliyorum. Birçoğuyla aynı masaya oturmuşluğum var. Birçoğuyla beraber zaman geçirmişliğim var. Gerçekte olduğu kişilerle sosyal medyada ortamında yansıttığı kişilerin arasında dağlar kadar fark var. Samimiyet farkı var. Düşünce farkı var. Maalesef Türkiye'de bir yerlere gelmek, sosyal medyadan para kazanmak şu şekilde kolay. İnsanlara bir şey anlatmıyorsan ve yani gereksiz yere güldürüyorsan, düşünmesini unutturuyorsan, bazı kişileri es geçiyorum. Bazı kişiler gerçekten hak ettiği yeri buluyor. Ama Türkiye'de sosyal medyadaki kişilere bir bakın. Ne olduğu belli değil. Ne yaptığı belli değil. Sadece şaşalı, gösterişli hayatlarını sunan, gençleri sadece bu hayatı özendiren, çalışmayı, işte bir şeyler okumayı, kendisini geliştirmeyi engel çeken, set çeken. Bak burada kolay para var, gel buraya. Böyle yetişen bir nesil var şu anda. Farkındaysanız. Büyük bir tehlike toplumun, yani yaşadığımız insanların bozulması demek. Gelecek neslimizin bozulması demek. Ama maalesef Türkiye'de böyle sayfaların, böyle insanların izlediğinde ya ben bunu niye izledim ki Dediği içerikler tutuyor. Ve bunlar tuttukça yeni gelen nesil de bunları özeniyor. Ve yeni gelen nesil de şunu diyor. Ya ben niye okuyorum ki diyor. Ben niye okuyorum? Zaten insanlara bak, aa ne güzel hayatlar yaşıyor. Zenginlik içerisinde yok yediğini içtiğini paylaşıyor. Sürekli burada yok şuradan buraya alıyor. Yok buradan hediye alıyor. Yok ondan bir şey oluyor. Oh ne güzel hayat. Bunu gören çocuk başka bir şey yapar mı? Kendisini geliştirmek için başka bir adım atar mı? Ama bilmiyor ki bunun bir de karanlık bir yüzü var. O gösterilenlerin hepsi doğru değil. Yalan dolu. Yalan dolu bir dünyadan bahsediyorum. Sosyal medya ortamından bahsediyorum. Satın alınamayacak bir şey kaybediyorlar çocuklar burada. O yaşlarını, orada kazanabilecekleri bilgileri, deneyimleri. Maalesef çocuklar kendilerine artık gelecek oluşturmuyorlar. Bazen işte çocuklara eğitim veriyorum. Doğada hayatta kalma üzerine eğitimler veriyorum. Çocuklara soruyorum hani ne olmak istiyorsun diye böyle laf arasında soruyorum. Ya bazıları diyor gerçekten fenomen olmak istiyorum diyor. Yani bu fenomen olmak o kadar kötü bir kalıba girmeye başladı ki. Herkes fenomen olabiliyor çünkü. Yani hiçbir özelliği olmayan, hiçbir vasfı olmayan, kendisini iki cümle kuramayan insanlar dahi şu anda nasıl bir pozisyona geliyor? Birisi göbeğini sallıyor, birisi bir şey yapıyor. Başka birisi ne bileyim ya teyzeleri görüyoruz, büyük yaştaki insanları görüyoruz. Yani neler yapıyorlar para kazanabilmek için? Evet, ekonomik durumları da baz aldığında insanlar yaşamak için ekonomik olarak kendini rahatlatmaya çalışıyor. Ama bu böyle olmamalı. Bundan da çok kopmayalım. Şimdi burası benim yaşadığım alan. Yani doğa benim için bir vitrin değil, yaşam alanı. Benim evim ve ben burada yaşamaya odaklıyım. Her anımda burayı yaşamaya, her anımı burada geçirmeye, burada bir şeyler öğrenmeye, sürekli bir şey öğrenmeye, sürekli kendi adımlarımı atmaya. Bir tık daha doğa bana ne gösterecek bugün merakıyla ilerlemeye ve bu anları paylaşmak zorunda da değilim. Paylaşmıyorum da zaten çoğu zaman. Takip edeniniz vardır. Kendimce yaşıyorum ve gerçekten doğayı yaşamaya, anlamaya çalışıyorum. Doğanın bilincini henüz kavrayamayan insanlar 2-3 senedir kamp yapıyor diye şu anda söz sahibi olmaya çalışıyorlar. Ve bu bir yandan da şunu da tetikliyor. Doğaya gelen insanların da bilinçsiz olmasına ön ayak oluyor aslında bu durum. Bir dur ya. Anlatıcı olma hemen. Hemen anlatıcı olma. Bir şeyler anlatma. Bir bekle, kendini önce anla. Doğa neymiş ya? Bu sakinlik nereden geliyor ya? Koca koca arabalarla oralara buralara böyle girmek kampçılık değil ki. Kampçılık burayı anlamak, kamp yapmak burayı anlamak, bu bulunduğun alanı anlamak ve sadece bir konaklama biçimi. Eskiden kampçılık diye bir şey var mıydı böyle? Bir faaliyet yapardın, yanında kamp yapardın. Avcılık yapıyorsan avcılık yaparken konaklardın. Dağcılık yapıyorsan dağcılık yaparken konaklardın. Şimdi maalesef yatılı pikniğe kamp denilir hale geldi. Ve bu da gerçekten şu anda yaşadığımız birçok sorunun temel şeylerinden birisi aslında. Doğa bazlı bakıyorum. Ve bunun arkasında da gerçekten sosyal medyanın büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Her neyse, dürüst olmaya çalışıyorsan ve dürüst şekilde ilerlemeye çalışıyorsan para kazanmak sosyal medyadan biraz zor gibi. Çünkü gerçekten hani markalar ve ajanslar seni bir kalıba sokmaya çalışıyor. Ve ben bunu fark ettiğimde dedim ki Yağız, oyundan çekilmelisin. Bir ajansın benim kelimelerimi değiştirip oynamasına izin vermedim. Ya da bir markanın Kötü bir ürünü övdürmesine izin vermedim. Bu gerçekliği destekleyip yanımda olan markalar yok mu? Var. Ben de bu markaları zaten yol arkadaşı olarak belirliyorum. Bunu zaten göstermekten de çekinmiyorum açıkçası. Al parayı ver reklamı, al parayı öv markayı, al parayı başka bir şey. Hep bu denge böyle olmamalı. Başka bir noktaya da gireceğim. Ben bu işten para kazanmadım mı? Para kazandım. Daha ilk zamanlar, ben çok eski bir kullanıcıyım bu arada. Yani hep kamp yaptığım için bu içerikte zaten ben Instagram'ı açtığımdan beri kamp videosu, kamp fotoğrafı paylaşıyorum aslında. YouTube'da da keza aynı şekilde çok eskilerime de bakabilirsiniz. Yeni başlamadığım için sektörde çok fazla zaman geçirdim. Ve para kazandığım noktalarda oldu, olmadı değil. Ama orada bir duruş vardı, bir duruşum vardı ve duruşun arkasında sahip çıkan markalar da vardı. Şimdi bir şey kalmadı ki. Şimdi ajanslar araya giriyor. Markalar artık değişti. Markalar yönetimini değişti. Ruhlarını satan insanlar çoğaldı. Ne demek istiyorum burada? Her markayı yazıp ya bana işte ürün yollayın ben sizin reklamınızı yapayım diyen insanlar çıktı. Markaların çoğu arkadaşım olduğu için gelen mailleri falan bazen görebiliyorum. Ve olaylar şuna dönüyor. Yani kötü bir ürünü bile allayıp pullayıp pazarlamaya çalışan insanlar var. Abi bu iş böyle bir şey değil ya. Yani bu reklam yapmak böyle bir şey değil ya. Yani sen orada burada bir ürün paylaştığında, bir ürünü karşı tarafa verdiğinde o orada bir beklenti uyandırıyorsun. Bir güven duygusu uyandırıyorsun. Ve o güven sarsılıyor bir kere. Yanlış bir ürünle çıktığında. Neden yapıyorsun bunu? Yani senin cebine giren 3-5 kuruşun ya da cebine ya da evine gelen bir ürünün o güveni alma şansı yok bir daha. Neden bunu yapıyorsun? Neden buna gerek duyuyorsun? Yani böyle konuşarak belki hani biraz ego yapmış mı oluyorum bilmiyorum ama yani üstten bakmış gibi mi konuşuyorum bilmiyorum. İnşallah öyle geçmiyordur. Söylemeye çalıştığım şeyler kimsenin hayatını eleştirmek ya da kimseyi eleştirmek değil aslında. Sadece olması gerekeni söylüyorum. Yani yanlış yolda ilerlediğimizi görüp benim buna ses çıkarmama gibi bir ihtimalim yok. Yanlış bir yol bu. Yanlış bir gidişat bu. Bunu bir şekilde bizim engellememiz gerekiyor. Bu toplumun bozulması kolay ama düzelmesi zordur. Buna dur diyecek olan yine biziz. Bizim davranışlarımız, bizim alışkanlıklarımız, bizim takiplerimiz, bizim takip ettiğimiz şeyler. Tekrar konuya dönelim. Hayır demenin bedelleri oldu mu? Oldu. Oldukça fazla oldu. Yani şöyle düşünün. Ben hiçbir gördüğüm yanlışa sessiz kalmayı tercih etmiyorum. Yani hani bir çıkarım varmış, bir şeyim varmış, aman oradan laf gelir, aman buradan söz gelir deyip ben lafımı esirgemem. İşte madencilere laf söyledim diye bunu söylemek çok doğru olmaz gerçi ama yani anlaştığım belgeseller vardı. Paylaşımlarım yüzünden bir daha geri dönüş olmadı mesela. Ben doğayı savunurum. Ben doğanın arkasındayım. Ben doğayı korumak için hayatımı yaşıyorum. Ve doğada hayatımı yaşıyorum. Yani ben aslında evimi korumaya çalışıyorum. Madense madencilere ses çıkartacaksın. Senin suyun kirleniyorsa, senin suyun yok oluyorsa, sen susuz kalıyorsan buna ses çıkartacaksın. Senin ağaçların izinsiz şekilde kesiliyorsa, senin ağaçların yanıyorsa, korunmuyorsa buna ses çıkartacaksın.
Elini taşın altına koyacaksın. Koymadığımız için zaten bu şekildeyiz. Koymadığımız için zaten elimizdeki kaynaklar birer birer eksiliyor. Biz şu anda iyi günlerimizi yaşıyoruz. Maalesef bu konulara girmek istemiyordum ama tekrardan girmek zorunda kalıyoruz. Yaşam kalitemiz gün geçtikçe daha hızlı düşmeye başlayacak. Daha fazla zorluklarla karşılaşmaya başlayacağız. Çünkü doğa değişiyor, dünya değişiyor. Biz uyum sağlamak yerine hükmetmeye çalışıyoruz. Uyum sağlamak zorundayız. Onun değişimine, onun sana vereceği cevaplara, onun senin yaptığın şeylere karşı aldığı pozisyonlara uyum sağlamak zorundayız. Tek bedeli bunlar değil tabii ki. Bunu samimiyetle söylüyorum. Yani ben bunlarda çekince bulmuyorum. 2025 itibariyle ben aylık 5000 liranın altında yaşayabiliyorum. Ama nasıl yaşıyorum biliyor musunuz? Yediğimden kısarak, lüks, lüks gördüğüm şeylerden kısarak, huzurumdan bazen kısarak. Bu da zaten beni özgür kılan şey. Açlıktan ölmem. Bir şekilde yemeğimi yerim. Bir şekilde o yemek şeyimi karşılarım. Hayatta kalabilecek şekilde karşılarım. Ama özgürlüğümü kaybettiğimde tekrardan zincir vurulmuş gibi hissederim. Birkaç gün daha çabuk istediklerime ulaşabileceğim diye ideolojimi satmıyorum. Gerçekten özgürlük dur diyebildiğin yerde başlıyor. Bu yüzden bu konuyu konuşuyoruz. Sana dayatılan kalıplardan çıkabilmek ve kendi yolunu seçebilmek. Benim yolumda doğa. Ben de öğrenmeye aç bir yolcuyum. Yorumları takip ediyor olacağım. Lütfen hani yorumlarınızda bu konuyla alakalı düşünceleriniz neyse onu yazın. Hani beraber bir orada da konuşmuş olalım. Hatta belki bir sonraki video sizin yorumlarınızdan gelecek bir fikirle oluşacaktır. Çünkü artık ben bu şekilde konuşarak video çekmek istiyorum. Hadi benlik bu kadar. Görüşürüz. Unutma, patron sensin.